Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Kimyada bir diğer başlığa geçiyoruz. Konumuz ne? Konumuz?
Konumuz Avogadro sayısı. Aslında mol kavramı ve bağıl atom kütlesi diyeceğiz.
Hı hı.
Yani mol geldi.
Geldi.
Öcü.
Kurtuluş yok.
<laughs> Hiç öcü değil, çok sevimli ya. Casper gibi. Şimdi mol kavramı ve bağıl atom kütlelerine bakacağız. Şimdi bu mol genelde çok soyut geliyor size biliyorum ama biraz olsun aklınıza yatacak hale getireceğiz. Ee, bir, söylemek istediğim ilk şey. Bir, molden korkmuyorsunuz.
Hı hı.
Bu ön yargıları bir yıkın. Sizden önceki on birler, on ikiler bunu söylemiş olabilir. İşte mol çok zor, mol çok zor, mol çok zor. Çalışmamış kardeşim, <laughs> yapacak bir şey yok. Zor değil. Sadece kendinizi iyi verin. Somut örneklerimize dikkat edin.
Hı. Tam onu söyleyecektim. Mol kavramının ben de öğrenciyken zorlandığım için biliyorum. Artık zorlanmıyorum. Mol kavramının anlaşılmayışının sebeplerinden bir tanesi hocam kilogram bir ölçü birimimiz var ve bunu çok iyi biliyoruz.
Hı hı.
Hacim ölçü birimimiz var, bunu çok iyi biliyoruz ama mol ölçümü diye bir şey canlandırdığımızda kafamızda garip olan şu.
Hı hı.
Nasıl olabilir de? Yani yirmi iki virgül dört litre bir mol mü şimdi her şey için? Bir mol, o zaman bu bir hacim mi? Ya da bu hacim sayısı nasıl oluyor bu tanecik sayısına denk geliyor? Kafayı karıştıran bu. Detaylı bir anlatım bekliyoruz sizden inşallah.
Aynen öyle. Aslında bakmamız gereken şey atom. Yani yola çıkacağımız ilk noktamız atom.
Hı hı.
Ee, uzunluk için hani bahsettiğiniz santimetre alıyoruz, metre alıyoruz. Çok uzaksa işte, e, şehirler arası gibi kilometre alıyoruz. Veya, e, kütlemiz için veya ağırlığımız için artık onları da söyleyelim.
Hı hı.
E, kendi ağırlığımı ölçmek istiyorsam gram, kilogram veya çok yüksek ağırlıklı şeyler, işte tonajlı şeyler için işte ton kullanıyoruz.
Hı hı.
E, nedir o? Büyük kamyonlar, tırlar falan var ya.
Hı hı.
Onlar için de ton kullanıyoruz. Ama atomla alakalı bir işlem yapacaksam, bir sayıya ihtiyacım varsa atomu belirtecek, ona uygun bir ölçü birimine ihtiyacım var.
Hı hı.
Kütlesi için atomik kütle birimini göreceğim. Çünkü atom çok küçük diyoruz ya, hani böyle milyarlar, trilyonlar, trilyonlar, trilyarlar, hatta katrilyon, katrilyon.
Artık sayı bile düşünemiyoruz yani.
Aynen öyle. O kadar çok atom var ki bünyemizde. Ben bunu nasıl gramla ölçeyim?
Ölçemeyiz.
Ölçemem değil mi? Çok küçük bir şeyi, mikroorganizmaları, onlardan da daha küçük şeyleri düşüneceğiz hatta. Yani şimdi ben bir tane amipi gramla kilogramla ölçemem.
Hı hı.
Takıldığımız şey bu aslında. Her şeye uygun bir birim var.
Hı hı.
Ben gidip uzunluğu kilogramla ölçemem gibi.
Ölçemeyiz.
İşte biz o zaman e, atomla alakalı da uygun ölçü birimlerine ihtiyaç duyuyorum.
Ve
Ve bilim adamları yaptıkları çalışmalar sonucunda artık buna bir açıklık getirmek istemişler. Demişler ki bunu ölçmek için de uygun birimlere ihtiyacımız var. Nereden yola çıkıyorlar?
Düzine ve deste olayı size anlatabilmek için uygun kavramlar.
Hı hı.
Nasıl bir düzine on iki adet içeriyorsa, nasıl bir deste on adet içeriyorsa, bak adetleri açmadım.
Hı hı.
Kalem, kitap, pirinç, parmak, araba, aynen geniş ne istiyorsan.
on iki tane araba bile bir düzine araba denebilir yani.
Aynı şey mol için de geçerli. Bir mol de altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç adet nokta nokta içerir.
Hmm.
Gül de, pirinç de, buğday de, kalem de, ne istersen de ama bu kadar olursa
Hı hı. Bir mol adını alıyor.
bir mol oluyor. Kimya adına önemli çalışmaları olan Amedeo Avogadro, geniş adını göreceğiz. Anısına bu sayıya Avogadro sayısı denmiştir. Ee, <laughs> bunu da açıklığa kavuşturalım. Ee, bu sayıyla e, araları iyi olmayan arkadaşlarımız Amedeo Avogadro için üzülüyorlar.
Hı hı.
Bu sayı <laughs> bu bilim adamı tarafından e, keşfedilmemiş.
Hı.
Onun anısına onun adı verilmiş.
Hı. Verilmiş.
Onu söyleyelim. N A Avogadro'nun A'sı, Avogadro sayısı manasına gelir. Biz bazen sayıyı uzun uzun yazmayacağız. Sadece simgesini vereceğiz.
Hı hı.
altı virgül sıfır iki sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane bir mol oluyor ve ben buna Avogadro sayısı diyorum. Arkadaşın tam adı Lorenzo Romano Amedeo Carlo Avogadro, İtalyan. Yaptığı çalışmalar sonucu aynı şartlarda, basınç ve sıcaklığın aynı olduğu şartlarda eşit hacim kaplayan gazların atom veya molekül sayılarının eşit olduğunu belirlemiştir.
Hı.
Yani aslında Avogadro'nun yaptığı işlemlerden birisi bu.
Yani bu gazların, elementlerin aslında hiçbir şeyi ortak değil. Fakat ileride görecekler belki çocuklar.
Hı hı, gazlar konusunda göreceğiz.
yirmi iki nokta dört litrelik bir alandaki atomları saydığımızda her iki gazda da eşit sayıda, yani bir mol var.
Bir mol tanecik oluyor.
Enteresanmış.
İstediğiniz kadar e, şartları da ama ona göre ayarlayacaklar. Bu çok önemli. Kimyada her şey eşit diyorsanız sıcaklık ve basınç işin içinde olmak zorunda.
Hı hı.
Birisinin sıcaklığı yirmi beş at, e, basıncı bir atmosfer, birisinin yirmi dört basıncı bir atmosfer olamaz.
Olmaz.
Mol kütlesi diyelim. Şimdi mol sayısından bahsettik, Avogadro sayısından bahsettik, e, tanecikten, adetten bahsettik. Mol kütlesi yani bir molünün kütlesi demek.
Hı hı.
Bunun için bağıl bir işlem yapıyoruz. Hani mutlak ve bağıl kavramları var ya hocam.
Hı hı.
Buradaki bağıl bağıl atom kütlesinden bahsedeceğiz ya. Bağıl da şu, bir yere bağlı olarak, yani birini standart alarak e, kavramlaştırıyorum.
Ha, bir birim belirleyeceğiz yeniden.
Aynen öyle. Burada da karbonun on iki izotopunu kullanıyorum. Kütle numarası on iki olan izotopunu kullanıyorum. E, karbon on iki izotopunun on iki gramı e, tanecik sayısı olarak altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane tanecik bulundurduğunu gösteriyor deneysel çalışmalarda.
Hı hı. Hı hı.
Bunların alayının deneysel e, bir şeyi var, zemini var.
Tamam.
E, ve biz buna bir mol demişiz.
Bir mol diyoruz.
Doğal olarak ne diyelim? on iki gram Karbon on iki bir moldür. Yani altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane tanecik bulundurur.
Hı hı.
Ve ben buna bir mol derim.
Tamam.
Bu sayıda tanecik içeren her şeye bir mol diyebiliyoruz. bir mol tanecik içeren maddenin kütlesine de mol kütlesi diyoruz.
Mol kütlesi.
Mol kütlesi bir molünün kütlesi veya mol ağırlığı deniyor.
Hı hı. Veya mol ağırlığı.
Gram bölü mol şeklinde de e, ne o? Birimi veriliyor. Neler için çeşitlendirelim ki daha rahat anlatı, e, e, ne diyelim açıklanmış olsun.
Hı hı.
bir mol elektron da altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane elektron demek. bir mol karbon da altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane karbon demek. Neydi bunun kütlesi?
on iki gram
on iki gram. bir mol demir de yine altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane tanecik içeriyor, atom içeriyor ve bu da elli altı gram oluyor.
denk geliyor.
bir mol gümüş aynı tanecikten yüz sekiz gram. bir mol klor molekülü altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane C L iki içeriyor. Kaç tane C L içerir?
Ee, kaç tane C L içerir? altı virgül iki katı kadar.
iki katı kadar. on iki virgül sıfır dört çarpı on üzeri yirmi üç.
Hı hı.
Buraya takılmayın. C L ikisi bu kadar.
Hı hı.
C L derseniz, yani atom haline dönüştürürseniz çarpı iki diyeceksiniz.
Yani iki, C L iki demek iki tane sırt sırta vermiş C L'ler var bu kadar.
Süper. Aynen şu, şu arkadaş.
O zaman C L'den. Hı hı.
yetmiş bir gram ediyormuş. bir mol C altı H on iki O altı bildiğiniz şeker bu.
Hı hı.
Şekerin de bir mol olması için yine altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane C altı H on iki O altı molekülü içermesi gerekiyor. Bu arkadaşın da kütlesi yüz seksen grammış. Demek ki bu verilenlerin alayı bir molünün kütlesi, yani mol kütlesi.
Hı hı.
Bileşiğe bakarsak hep elementlere baktık ya veya moleküllere baktık.
Hı hı.
bir mol H iki S O dört bileşiğinde teker teker bakın, yapmanız gereken tek şey yapıda ne var? İki tane hidrojen var, bir tane kükürt var, dört tane oksijen var.
Hidrojen, oksijen var.
O zaman
iki mol hidrojen, bir mol kükürt, dört mol oksijen. Bu kadar.
yani çarp iki kere bir iki, çarp bir kere bir bir, çarp dört kere bir dört.
Klor molekülünde yaptığımızın aynısı aslında.
Aynen öyle.
Hı hı.
Taneciklerine de vurursanız o zaman iki mol hidrojen ise iki çarpı Avogadro sayısı, bir çarpı Avogadro sayısı, dört çarpı Avogadro sayısı. Son durumda kafaları karışıyor. Kaç tane H iki S O dört molekülü içerir? E, molekülün komplesine bak. Ne yazıyor?
Değil mi? Mesela S, H, O, O neyse artık o yeni bir şey oldu.
Hı hı.
Bu molekülden de altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane oluşmuş oluyor.
Neden? Çünkü başında bir yazıyor.
Yeni bir molekül. Hı hı.
Başında ne yazıyorsa molekülü, e, şey yapan da o, niteleyen de o.
Tamam.
Buna göre sıfır virgül iki mol H üç P O dört bileşiğindeki atomların sayılarını Ve H üç P O dört molekülü sayısını belirtiniz.
Tamam. Peki ilk önce şu son kısmı çözmek istiyorum. Bunun molekülü bir mol değil sıfır virgül iki mol.
Hı hı.
O zaman sıfır virgül iki çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç adet oluşacaktır. iki bölü on.
H üç P O dört molekülü varmış.
Şöyle yapalım.
Hiç gerek yok hocam. Şey, genelde şey yaparlar. Onu sayı ifadesi olarak istemezler. Bu arkadaşın hepsine şuraya N A der. Ne kadar varmış?
Hı hı. sıfır virgül iki N A o zaman.
Aynen öyle.
Tamam.
Hiç o sayı işine girmiyorlar Allah'tan.
Tamam.
<laughs> Devamı.
Yapabilirim ama karışabilir. Siz açıklayın bence öğrencilere.
Tamamdır. H üç P O dört. Bu arkadaşın tamamı.
Hı hı.
sıfır iki moldü bu.
Evet.
sıfır iki, hadi molünü de yazalım. Mol. Hidrojenden kaç tane varmış?
üç tane var.
üç. P'den bir.
bir, dört, sıfır altı, sıfır üç, sekiz.
Oksijenden dört. Aynen öyle. Sanki şey açıyormuşuz gibi. Ne o? Parantez mi açıyorduk biz matematikte?
Bu dağılma işlemi gibi.
Dağılma işlemi gibi. O zaman hidrojenden sıfır iki çarpı üçten sıfır altı mol, yani sıfır altı çarpı, artık Avogadro sayısı yazıyorum, yani kısaltıyorum.
sıfır altı. Hı hı.
Sonra bir çarpı sıfır ikiden fosfor için
sıfır üç, pardon sıfır iki N A.
sıfır iki çarpı birden sıfır iki mol, yani sıfır iki Na. Oksijenden dört tane, e, dört çarpı sıfır ikiden sıfır sekiz mol veya sıfır sekiz Na tane içeriyormuş.
N A.
Bağıl atom kütlesi. Bağıl. Atomların kütlesi günümüzde karbon on iki izotopu standart alınarak belirlenmelidir. Bir şeye bağlı olarak belirttiğimiz için bağıl atom kütlesi diyoruz.
Hı hı.
Ee, karbon on iki izotopundan da bahsetmiştik. Kendisi on iki gramdı.
Gramdı.
Bağıl atom kütlesi de on iki olarak alınır. Ee, hepsi karbon on ikiye göre standart alınarak belirlendiğinden de hepsinin değerleri teker teker bize parantez içerisinde zaten verilecek.
Verilir.
Bunlar deneysel olarak hesaplanıp atıyorum bir tablo şeklinde getirilmiş zaten.
Hı hı.
Tekrar biz halletmiyoruz bunları. Atomun kütlesi karbon on iki izotopu standart alınarak belirlendiği için bağıl atom kütlesi olarak ifade edilir. Demir elli altı, magnezyum dört, kalsiyum kırk gibi.
Atomun ağırlığı bir mol demir atomunun ağırlığı elli altı grama denk geliyor.
Hı hı.
Öyle anlayacağız buradan.
Aynen öyle. Bazen mol yerine atomlar için atom gram, moleküller için molekül gram, iyonlar için formül gram, iyonik bileşikler için veya iyonlar için iyon gram ifadesi de kullanılır.
Atomlar demek.
Bunların alayı bir mol demektir.
Tamam.
Bunu kullanıyorlar şıklarda. Ee, sonra çocuklar diyor ki bu neydi şimdi, biz hep mol gördük, atom gram ne demek?
Hı hı.
Cinslerine göre atomsa atom gram olarak ifade ediliyor. Örneği de sodyum klorür bir iyonik bileşiktir. Doğal olarak iyonik bileşikler için bir mol bir formül gram olarak da ifade edilebilir.
Hı hı.
H iki bir moleküldür. O yüzden bir molü bir molekül gram olarak ifade edilebilir. Magnezyum artı iki iyon yine bir molü bir iyon gram ve helyum e, soygaz atomik halde bulunuyor. Atom bu nedenle bir molü atom gram olarak da ifade edilebiliyor.
A K B. Şimdi geldik kütle birimine. Gramla ifade edemiyoruz ya atomları.
Hmm.
Ona uygun bir e, birime ihtiyacımız var. Ama istersem dönüştürüp gram olarak da söyleyebiliyorum.
Hı hı.
Bir tane karbon on iki izotopu, yine karbon on iki izotopu standart alınıyor. Bir tane karbon on iki izotopunun on ikide birine bir A K B deniyor. Doğal olarak karbon on iki izotopu on iki A K B oluyor. on ikide biri bir A K B.
Hemen bir şey sorabilir miyim? Özür dilerim. Buradaki on iki neyi ifade ediyor?
Kütle numarası.
Kütle numarası. Kütle numarası neye denk geliyordu?
E, kütle numarası proton artı nötron sayısı.
Bir önceki derste görmüştük.
Hı hı.
Proton artı nötron sayısıydı.
Proton artı nötron sayısı.
Tamamdır. O zaman ortalama olarak bir proton şu ağırlığa denk geliyor diye ben kafama kodladım. Devam.
Yok, doğru söylüyorsunuz.
Öyle mi?
Girecektim oraya.
<laughs> Hep erken soruyorum.
E, tam yerine denk geldi. <laughs> Yok, çok güzel oldu.
<laughs>
Tam yerine denk geldi. Manzara oldu. Şimdi e, her bir proton ve nötron bir A K B olarak ifade edilir değerleri.
Hı hı.
E, e doğal olarak adamda altı, e, altı proton altı nötrondan on iki tane var tanecik.
Hı hı.
E, doğal olarak on iki A K B olur.
Tamam.
Yani biz bunları kütle numarasıyla özdeşleştiriyoruz. Deneysel ifadelerde bunların virgülleri virgülleri falan var.
Hı hı.
Ama genelde yaklaşık sayı alıyoruz ya.
Hı hı.
Abartmış olmayalım ya, on tane hane gidiyor çünkü.
Hı hı.
Genel olarak da kütle numarasına denk geliyor. Bunu böyle söylemek yanlışmış.
Hı hı.
Deneysel ifadelerden dolayı.
Hı. Virgüllerden dolayı.
Virgüllerinden dolayı. Ama yaklaşık olarak kütle numarasına denk alınmış oluyor.
Ama o virgüllerden de pi'yi üç virgül on bırak üç virgül üç alıyoruz yani biz, o da yanlış zaten.
Heh, biz üç alıyoruz ama deneysel çalışmalarda hepsi denk, e, kale alınıyor ya.
Tabii ki. Pi'yi üç aldın dünya patlıyor. <laughs> Öyle olur gerçekten de.
<laughs> O yüzden hani biz diyelim kütle numarasına denk geliyor genelde A K B değerler ama bunu bu şekilde doğru demiyoruz.
Hı hı.
Denk gelen ifade bu oluyor. Kütle ölçüm birimi A K B olarak veriyoruz atomlarda.
Hı hı.
bir grama çevirmek istiyorsanız da bir A K B bir bölü Avogadro sayısı kadar grama denk geliyor.
Hı hı.
Bu çok önemli. Çeviri yapılması gerekebiliyor bazen.
Hı hı.
O zaman bir tane hidrojen atomu bir A K B, bir tane şöyle gelelim.
Ha, onun yazılması gerekiyor değil mi? Tamam.
Yok, yazılması gerekmiyor. Biz dedik yani böyle ifade etmiyorlar ama denk geliyor diye.
Ha, tamam.
Doğal olarak kütle numarasını eşit al-, al-, alıyoruz aslında. Bir hidrojen bir A K B, bir kurşun iki yüz sekiz A K B, bir sodyum yirmi üç A K B'ye denk geliyor. Sizin aklınızda tutmanıza gerek yok. Zaten parantez içerisinde bu değerleri vermek zorunda. Ama o kadar çok görüyorsunuz ki ezberliyorsunuz zaten.
Hı hı.
Aynı şey alüminyum için yirmi yedi A K B, bileşikler için de verilebilir bu.
Hı hı.
Nasıl olur? Hidrojen zaten bir miydi?
Hı hı.
İki tane hidrojen iki.
Oksijen de on altı.
Oksijen de zaten on altı, on sekiz A K B.
on sekiz.
Bunun için de aynı şey geçerli. on iki, hidrojen de bir, on iki artı dörtten on altı A K B.
Bunlar renk öyle şekil.
Yani su ve C H dördü vermiş.
<laughs>
Bir elementin bir tane atomunun gram cinsinden kütlesine gerçek atom kütlesi, bir bileşiğin bir tane molekülünün gram cinsinden kütlesinde gerçek molekül kütlesi denir.
Gerçek atom kütlesi.
Örneğini verelim. Gerçek atom kütlesi için karbon on iki. Bu arkadaş on iki A K B miydi?
Hı hı. Evet.
E ben bunun gram cinsine çevirmek istersem, dedik ya bunun çevirimi var eğer istersek.
Hı hı. Hı hı.
bir A K B
bir bölü on iki.
bir bölü N A Avogadro sayısı kadar grama denk geliyordu.
N A. N A. Pardon, özür diliyorum. Doğru.
E doğal olarak on iki A K B
on iki bölü N A.
on iki bölü N A grama denk gelir.
Hı hı.
İşte bu bir tane atomun gram cinsinden kütlesine gerçek, gerçek atom kütlesi denir diyor ya. Karbon on iki için gerçek atom kütlesidir.
Anladım.
Gram. Birim dersek on iki A K B'ye denk geliyor.
bir A K B bir bölü N A'ya eşit deyince aslında e, tüm A K B'leri altı sıfır üç o taneciklere paylaştırmış oluyoruz. Bunu gram olarak baktığımızda da on iki ile çarptığımızda bir grama denk geliyordu sanırım.
Aynen öyle. Gerçek molekül kütlesine de bir tane örnek verelim. Örneğin H iki O için bu arkadaş normalde on sekiz A K B'ydi bir önceki örnekte yaptığımıza göre.
Hı hı.
O zaman bir A K B bir bölü N A gramsa on sekiz A K B'de on sekiz bölü N A gramdır.
on sekiz bölü N A.
Bu da H iki O'nun gerçek molekül kütlesi olmuş oluyor.
Tamam.
Hepsini teker teker örnek vermiş kalsiyum için. Kalsiyum normalde kırk. O zaman kırk bölü altı virgül sıfır iki B R iki demiş.
Baryum normalde seksen. iki ile çarptığımızda yüz altmış.
Şey, brom normalde seksen, aynen öyle yüz altmış, hı hı.
Ha, brom mu? Özür diliyorum.
yüz altmış A K B. C iki H altıdan da karbon on iki, hidrojen bir, on iki çarpı iki yirmi dört artı daha otuz. otuz bölü N A yani Avogadro sayısı kadar bunun gerçek, e, molekül kütlesini veriyor bize. Çok karışık mı? İlk defa görüldüğünde belki.
Karışık değil. Sadece bir şeyi hatırlamak için soruyorum.
Hı hı.
Bu bir bölü bu deseydik bir karbonun içerisinde bir A K B atomu. Tamam, hatırladım. Bir A K B atomunun, bir A K B'nin ağırlığı burada bir bölü şuydu ama biz kırk A K B'yi bulduk, hatırladım.
bir bölü N ağırlıkı. kırk A K B içinde kırk bölü N A kadar, yani Avogadro sayısı kadar atomik kütle birimine sahip olduğunu veya grama sahip olduğunu gördük.
Tamamdır. Çok teşekkür ediyoruz sevgili arkadaşlar. Kimyadan yeni videolar gelmeye devam edecek.